Herkes oy kullanıyor diyor. Çocuklar, gençler, yaşlılar, anneler, bacılar. Bazıları ekrana çıkmak istemiyorlar. Oylarını kullanıyorlar. Danışma kurulu sandığımız var. Biz ona Kuvayi Milliye sandığı diyoruz. O sandıkta gelip oylarını kullanıyorlar, isimlerini yazdırıyorlar, gidiyorlar. Buradan bak bir kamerayı döndürün, bir döndürün kamerayı. Şöyle bir döndürün. Ne kadar yoğun olduğunu görüyor musunuz arkadaşlar? Bunlar bir can. Öğretmenim hoş geldin. Öğretmenler burada, imamlar burada, öğrenciler burada, herkes burada. Bak ne kadar bir yoğunluk var. Zarflarımız yetmiyor, oy pusularımız yetmiyor. Buradan İmamoğlu'na kucak dolusu bir sevgi var. Son şey söylemek istiyorum. Kurtuluş yok tek başına arkadaş. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Buradan İmamoğlu'na sevgi kalbimizi gönderiyoruz. Asla yalnız değildir, yalnız olmayacaktır. Direne direne kazanacağız. Bir kez daha bu röportaj yapan siz değerli gazeteci arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Kardeşim olağanüstünün üstüne bir katılım var. Biz böyle bir şey hesaplayamadık. Ben Cumhuriyet Halk Partisi olarak Araklı'da 3. partiyiz. Bazen 4. partiyiz. Şu anda Araklı'da 1 numarayız. 1 numara. Şu anda şu sandık Araklı'nın 1 numarasıdır. Araklı'nın bir oy Türkiye'nin bir oyuna bedeldir. Buradaki tutuculuğu ben bilirim. Ama inanın ki sandıkta dayanışma oyları alabildiğine kat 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 daha fazla. Biz böyle hiç düşünemedik ve vallahi şoktayım. Acayip mutlu oluyorum Ekrem İmamoğlu açısından, ülkem açısından çok mutlu oluyoruz. Bizim hedefimiz Cumhuriyet Halk Partisi'ni burada mutlu etmek değil. Bizim ülkemizde adaleti sağlamak, adaletli yaşamak, özgür yaşamak. Tekrarlıyorum, bizden terörist çıkmaz. Biz bu ülkenin hem kurucu hem kurtuluşunda varız. Bizden terörist çıkmaz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Dostlar hoş geldiniz. Dostlar hoş geldiniz. Bazıları isimleri çıkmayabilir, inşallah dikkat edin. Evet. Bak oraya ne yazıyor? Kuvayi Milliye sandığı yazıyor.
Hürriyet Mahallesi'nden.
Kuvayi Milliye Danışma Sandığı. Başkanım bu çok önemli. Bak tekrarlıyorum. Sandığa aç orada Mustafa Bey anlatın. Cumhuriyet Halk Partisi Araklı İlçe Başkanlığı, Cumhuriyet Cumhurbaşkanlığı Ön Seçimi Kuvayi Milliye Danışma.
Hayır, hayır, hayır.
Bu önemli. Bunu çekin arkadaşlar. Kuvayi Milliye yazıyor. Kuvayi Milliye.
Daha önce de söyledim. Bu gidişat Türkiye'de hukukun katledildiğini, hukukun yerle bir edildiğini gösteriyor.
Hoş geldin efendim, hoş geldin, sefa geldin, ayağınıza sağlık.
Ama insanlar unutmamalıdır ki hukuk, adalet bir gün herkese lazım olacaktır.
İmamoğlu'nun size çok selamları var, çok, çok selamları var.
Çok teşekkür
Teşekkür ederim.
Ne güzel, ayağına sağlık.
Evet, Cumhuriyet Halk Partisi Araklı İlçe Başkanlığı'ndan canlı yayınımız burada.
Delikanlı adamım, ayağına sağlık.
Mustafa Kemal Atatürk'ün kurmuş olduğu Cumhuriyet Halk Partisi'nden terörist çıkmaz. Bunu bu ülke duymalı, bilmeli, inanmalı. Bizden terörist çıkmaz. Terör arayanlar gitsinler. Neyse söylemeyeyim gene almasınlar bizi. Çantamı hazırlamışım ama yani o kadar da erken almayayım ki. Daha yapacağımız çok şeyler var. Hepinize teşekkür ediyorum.